Erbakan Hoca bu ülkede en çok anılan ama en az anlaşılan insanlardan bir tanesi bence. Ben bunu nasıl anladım? Yüksek lisansta Erbakan Hoca'ya çalıştım. Erbakan Hoca'nın söylemlerini çalıştım. Erbakan Hoca'nın mantığını, hitabetini, ikna kabiliyetini. Ve Erbakan Hoca ile alakalı her okuduğum kitapta, her bir araştırmamda, her bir akademik çalışmada, makalede, yani onu okudukça, onu araştırdıkça ne kadar az anladığımı anladım. Gerçekten Erbakan Hoca bu ülkede en anlaşılmamış insanlardan bir tanesi. Buna nereden başlayabiliriz? Mesela Erbakan Hoca dediğimizde hepimizin aklına hocanın manevi yönü gelir. Mesela takkeli fotoğrafları gelir. Dua ederkenki hali, namaz kılarkenki görüntüleri. Halbuki Erbakan Hoca bir akademisyendi. Profesör Doktor Necmettin Erbakan'dı. Üniversite başarıları, daha öncesindeki ortaöğretim başarıları, üniversiteyi bitirdikten sonraki çalışmaları, Almanya Aachen Üniversitesi'ndeki ortaya koyduğu projeler, o düşünce dünyası, yani akademik camiada yoğrulmuş, okuyan, araştıran böyle bir lideri biz maalesef alıp sanki bir cami hocasıymış gibi Erbakan Hoca olarak anıyoruz. Bence bu en önemli hatalardan bir tanesi. Erbakan Hoca tam bir aksiyon adamıydı. Sadece konuşan değil, hem konuşan, hem anlatan, hem de yaşayan, hareket eden, hareketlendiren bir liderdi. Merhum Mehmet Akif Asım'ın nesli dedi. Necip Fazıl bir gençlik dedi ama Erbakan Hoca Asım'ın neslini de, o bir gençliği de inşa eden bir lider olarak tarihe altın harflerle ismini kazıdı ve bu dünyadan göçüp gitti. Erbakan Hoca derken bir şeyi de arada parantez içinde ifade etmek durumundayım. Hocayı çalışırken tabii onun adına yazılmış birçok kitabı okudum. Maalesef o kitapların içerisinde önemli bir sayıda kitap diyebilirim. Gerçekten Erbakan Hoca'ya hiç yakışmayan kitaplardı. Bunların da Erbakan Hoca'yı anma adına ya da onun adını yüceltme adına böyle gelişi güzel yazılmış olması da hakikaten üzücü bir olay. Devam edelim. Erbakan Hoca çok okuyan, çok araştıran bir insandı. Biz Erbakan Hoca'nın hepimiz onu dinleyenler, takip edenler, yıllarca en çok etkilendiğimiz yönü onun birçok şeyi bilmesi, hiç akla gelmez konulardan örnekler vermesi ve hafızasıydı. 70 yaşındayken, 80 yaşındayken bile küçüklük yıllarındaki yaşadıklarını, üniversitedeki hocalarını, hocaların Almanya'dan gelen hocalarının isimlerini, çalıştıkları alanları ve buna benzer birçok örneği hoca anlattıkça hepimiz şaşırırdık. Sahip olduğu bilgiye hayran kalırdık. Peki bu nasıl oluştu? Bunu hiç düşünmeyiz. Erbakan Hoca çok güçlü bir mantığa sahipti. Benim de çalıştığım alan burası.
Akıl yürütme, kıyas, tümevarım, tümdengelim, entimem, aklınıza ne gelirse mantığa dair, yani sözün gücüne dair bildiğimiz her şeyi, bütün enstrümanları en güzel şekilde kullanabilen bir siyasi liderdi. Zaten bunu kendi hayatında, iş hayatında, akademik hayatında, siyasal hayatında her bir anında görmek mümkün. İnsanları o dumura uğratan ikna kabiliyetinin kaynağında da o güçlü mantığın olması yatıyor. Erbakan Hoca resmen bitmiş, tükenmiş, ne yapacağını artık bilmeyen bir topluluğu aldı. Onları gerçekten kelimenin tam manasıyla medeniyetle buluşturdu. Onları teşkilatlandırdı, kamuya kazandırdı. Onlara ne yapacağını öğretti, hedef çizdi. Bu anlamda hepimiz kendisine minnet borçluyuz. Bunu da açıkça ifade etmek gerekir. Tüm çalışmalarını hukuka uygun ve şeffaf bir şekilde yaptı. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına uygun bir şekilde parti kurdu, sivil toplum kuruluşlarını ortaya koydu. Bugün için hukuk çerçevesinde herkesin şeffaf bir şekilde katılımcı olarak girip çıkabileceği, herkesle rahat bir şekilde iletişime geçilebilecek ortamı, atmosferi kendisi böylelikle sağlamış oldu. Hepimize çok önemli bir miras bıraktı. Bütün insanlığa bırakılmış bir mirastır bu. Öncelikle tüm İslam aleminin üzerindeki bir görev olarak bu miras bütün insanlığın kurtuluşu için çalışmaktır. Bütün insanlığın kurtuluşu için bir araya gelmek, iletişim halinde olmak, projeler ortaya koymaktır. İşte bunun adı da yeni bir dünya kurmaktır. Tekrar başa dönmek gerekirse Erbakan Hoca'yı anlamak, Erbakan Hoca'nın sözlerini paylaşmak, videolarını yayınlamak, onun jest ve mimiklerini taklit etmek ya da onun gibi hareket etmek, onun gibi konuşmak, onun gibi yürümek değildir. Erbakan Hoca'yı anlamak, Erbakan Hoca'nın çizdiği ufku takip edebilmek demektir. Erbakan Hoca'yı anlamak, onun gösterdiği ideallere yürüyebilmek, yol alabilmek demektir. Erbakan Hoca'yı anlamak, onun sahip olduğu vizyona sahip olmak, onun ortaya koyduğu inovasyona, o inovatif anlayışa sahip olmak demektir. Erbakan Hoca'yı anlamak, bugün Kur'an ve sünnete uygun nasıl yaşanır? Bugün karşımızdaki yeni nesille nasıl muhatap olmamız lazım? Bugün muhatap olduğumuz, iletişim halinde olduğumuz insanlarla hangi yöntem ve metotlarla çalışma yapmak lazım? Bütün bu problemlere çözüm önerisi getirebilmektir. Erbakan Hoca'yı anlamak öyle kolay değildir.